Burkay Öztürk kanalından herkese merhabalar. Müge Anlı yine Türkiye'nin gündemine damga vuran bir haberi ele aldı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. 4 torun annesi Sevgi Kıranlı kendisinden 14 yaş küçük olan sevgilisine kaçması tüm Türkiye'de gündem olmuştu. 12 Şubat'ta yayınlanan program ilk defa yayından kaldırıldı. Programı neden kaldırıldığını çok merak ettik ve bunu sizler için araştırdık. Öncelikle şunu belirtelim: Sevgi Kıranlar'ın eşi Davut Kıranlı'nın canına kıydığını dair ortaya atılan bazı iddialar var fakat bu henüz net bir bilgi değil. Bir diğer sebebi ise Muammer'in canlı yayına girip hem karısının önünde hem de Davut'un gözlerinin önünde Sevgi Kıranlı'ya sarılması büyük bir tepki çekti. Müge Anlı ise topluma kötü örnek olduğundan dolayı bu görüntüleri her yerden sildiğini ve bir daha bu konu istemeyeceklerini belirtti. Müge Anlı zaten bu tarz konuları işlemekten hiç hoşlanmaz. Davut Bey'in karısının başına bir şey geldiğini düşünerek işlemeye karar vermişti fakat gerçekler ortaya çıkınca konu işlediğine pişman olduğunu da dile getirmişti. Umuyoruz ki Davut Bey gerçekten intihara kalkışmamıştır. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.